Evet, Grafik Adam kanalı izleyicileri, takipçileri, yeni yeni kanalımızı büyütmeye uğraşıyoruz, devam ediyoruz. Sizde de keyifler yerindedir umarım. Hafta sonu pazar gününden bir Solana grafiği inceleyelim. Birlikte orta uzun vade en azından ve yakın dönem desteklerini de içeren bir analiz yapalım istedim. Hazırsanız hemen başlıyorum. Videoya başlamadan kısaca bir abone ol çağrımızı yapalım. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak, aynı zamanda kanalımdaki farklı indikatör veya farklı araç kullanımlarıyla ilgili bilgilendirme videolarını kaçırmamak için abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarla ilgili sizlere bildirimlerimiz düşecektir. Bu sayede kaçırmamış olursunuz diyelim ve aylık grafiğinden başlayarak Solana grafiğini birlikte inceleyelim. Aylıkta gördüğünüz gibi Ichimoku üzerinde inceliyorum zaten grafikleri ve e, aylıkta herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyorum. Hele ki bir de şu Tenkan-sen'in üzerinde bir kapanış gelirse bu ay sonunda Solana grafiği yine bullish bir şekilde hareketine devam edecek gibi görünüyor. Hızlıca hemen biz bu esnada desteklerimizi ve dirençlerimizi çizelim. Aylıkta en önemli gördüğüm seviyeyi şöyle işaretledim ve açık pembe ile renklendirdim. yüz elli dört yetmiş, yüz elli beş dolar aylıkta çok önemli bir seviye olarak karşımıza geliyor. Hemen haftalığa döndüm. Haftalıkta burada bakın olumsuz bir durum var. Öncesinde ben seviyeyi çizeyim, sonra olumsuz olanın ne olduğunu sizlere söyleyeceğim birazdan. Burası önemli. Yine aynı şekilde aşağıdaki seviye de önemli. Turuncu çizdiğim seviye haftalıkta önemsediğim bir seviyedir sevgili arkadaşlar. Şurası çok uzak olmasına rağmen yine de çizelim grafiğimizde bulunsun. yetmiş bir doksan yetmiş iki dolar. E, olumsuz olan nedir e, diye burada bakacak olursak Solana grafiğinde haftalıkta bakın bulutun rengi kırmızı. Bu bizim için olumsuz bir durum. Fakat sonrasında şu düşüşlerden sonra tekrardan bir toparlanmayla Tenkan-sen, Kijun-sen kesişimi gelmiş yukarı yönlü. Fiyat da şu anda bulutun üst bandını zorluyor ki burada da şöyle bir bizim direnç seviyemiz var yine haftalıkta. Bakın şurası tam da o direnç seviyesinin oradayız şu anda. Yani iki yüz sekiz nokta yirminin üstüne atmasıyla fiyatın devam edebileceği yukarı yönlü görünse de şuradaki şu yapı da bir Quasimodo bilenler için e, şu civarlardan bir dönüşle bile bize geri getirebilir. O yüzden şimdi daha küçük zaman dilimlerindeki destek ve dirençlerimize odaklanalım. Şu anda buradaki önemli seviye iki yüz sekiz virgül yirmi. Buranın üstüne haftalık kapanış yapması lazım. Gördüğümüz gibi. Günlükte bulutun rengi yeşil. Fiyat Tenkan-sen ve Kijun-sen'in üzerinde. E, gecikmeli çizgimiz Chikou Span yukarıda. Dolayısıyla bullish hareket gayet güzel bir şekilde devam ediyor şu anda Solana'da. Günlükte de Önemli şimdi bir seviye gördüm burada. Burası çok önemli bir seviye. Onu çizmeden önce hemen aşağıdaki destek seviyesini bir belirlemek istiyorum. Çok önemli bir seviye. Burayı şöyle bir mor renkle renklendirdim. yüz seksen üç dolar bizim için yine fiyat aşağıya döndüğünde destek olarak çalışabilecek bir seviye gibi duruyor. Ama yukarıda güzel bir direnç seviyemiz de mevcut. Orayı çiziyorum. Bakın. Günlükte iki yüz otuz bir doksan, iki yüz otuz iki dolar çok kuvvetli bir direnç olarak karşımıza çıkabilir. Bunu unutmayalım. Yani burası ne demek? O zaman long pozisyonunuz varsa veya spot malınız varsa şu iki yüz otuz iki, iki yüz otuz bir buçuk civarından bir kar almanız güzel olacaktır diye düşünüyorum. dört saatliğe de şöyle bir bakalım. Yakın dönem böyle kısa vurkaç yapanlar veya pozisyonda çok uzun kalamayanlar için diyelim şöyle. Evet, önüme burada bakın bir seviye daha çıktı. Şimdi şu yükseliş hareketini kaçırdıysanız şayet o zaman ben size diyebilirim ki şurada bakın şu seviye. Tamam, burayı da beyazla çiziyorum. Fiyatın geri dönüşünde long pozisyon deneyebileceğiniz bir seviye yüz doksan dört seksen, yüz doksan beş yirmi, yani ortalama yüz doksan beş dolar şu anda Solana'dan dönüşte bir tepki beklediğim ilk bölge. Onun altında da yüz seksen üç dolar bölgesi Solana'da güzel seviyeler olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi Ichimoku'yu kapattım. Ichimoku'da pardon şeyi söylemedik. dört saatlikte trendi takip edeceksek bakın bulut rengi yine yeşile döndü. Her şey uyumlu yükseliş için, yani indikatörümüz de yükselişin gerçekçi ve doğru bir yükseliş olduğunu, fake bir hareket olmadığını şu anda bizlere söylüyor zaten. Son olarak şimdi buradan indikatörü ben bir kapatıp bir de Fibonacci çekeyim. Bir de V WAP atalım ki bunlar da hem sizler de hem bir taraftan bilmeyenler varsa öğrenmiş olsun nasıl kullanacağını. Şuradan çekeyim. Şimdi bir V WAP atacağım. En tepe bölge, swing bölgemiz bakın kaç? iki yüz doksan beş dolar seviyesinden gelen bir hareket var. Ve bu hareketi şöyle rengini değiştirelim ki diğerleriyle karışmasın. Sarı yapalım bunu da. Sarı. Bakın o nerede bekliyor bizi? yüz altmış üç altmış civarında. Şurası hacimsel hareketin denge noktasıdır. Bir de şu aşağıdan başlayan hareket var. Bir de oraya V WAP atarım ben genelde. Bakın yani şu bölgeler arkadaşlar güzel destek seviyeleri olarak, yani fiyatın tekrardan tepki alıp da yukarı yönlü devam edebileceği seviyeler olarak gözüküyor V WAP'e göre. Bir de şuradan Fibonacci çekelim. Tepeden dibe. Kesişim yakalayabilecek miyiz? Pardon. Bir türlü tutmadı mıknatıs, niye tutmadıysa şimdi tuttu. Tamam. Şöyle.
Evet, yani şu anda fiyat tekrardan E Q bölgesi sıfır beş seviyesinin üzerine tekrardan kendini atmış vaziyette ve bu bölgeye bakın bir, iki, üçüncü kez geldi ki artık buradan yukarısı şu bölgeler ve şu bölgeler bize direnç olarak çalışabilecek bölgeler. Şu bölge özellikle Golden Oran bölgesi dediğimiz bölge sıfır altı yüz on sekiz sıfır altmış altı bölgeleri. Solana grafiğini takip edenler varsa bu seviyeleri grafiklerine not etmelerini ben buradan öneriyorum. iki yüz otuz bir bakın üstteki direnç bölgemiz. Onun altında zaten şu anda dirençteyiz. iki yüz sekiz var. Aşağısında ne dedik az evvel? Tekrardan yüz doksan beş var. yüz seksen üç var ve yüz elli beş var ki şu yüz elli beşe pek gelmeyebilir fiyat, yani buradan döndüğünde şu bölgenin tutmasını bekleriz. Bunun altında da günlük kapanışlar gelirse o zaman şu aşağıları da belki uzun vade ama o aşağıları da bekleyebiliriz. Ama bir süre daha sanki indikatörümüzün de bize söylediği gibi bullish hareket devam edecek gibi gözüküyor. Yorumlarda takip ettiğiniz, analizini yapmamı istediğiniz coinler varsa veya Borsa İstanbul'dan hisseler varsa bunu da yazabilirsiniz. Analizler faydalı, faydalı oluyorsa görüşlerinizi de belirtebilirsiniz. Eksik gördüğünüz, eksik gördüğünüz yönlerimizi de söyleyebilirsiniz diyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.